Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane video çekiyoruz. Ama size bir şey söyleyeceğim ki ben pek video çekemiyorum öyle. Şimdi Clash of Clans'ta size bir şey göstereceğim. Onu pek oynamayacağım da. Şimdi Yardball oynayacağız bugün. Ben biraz şey değişik değişik çekiyorum. Pek çekmiyorum da. Size şimdi bir şey göstereceğim. Bir bakın. Bir tahmin edin. Acaba ne şey yaptım? Ne aldım? Şimdi gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi okçu kraliçeyi aldım. Böyle. Sizinle de paylaşayım. Bir de ben hep böyle böyle mesela burada böyle şeyler olunca hep böyle bunları alın ki mesela taş falan topluyorsunuz. Buradan da bir şeyler alabiliyorsunuz da bu ne zaman gidecek buradan bilmiyorum. Bayağı bir sene geçti bunun yapılışı. Ben şimdi bunu yapıyorum bugün gördüğünüz gibi şöyle. Ve burada bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi bunda beşinci seviye yaptım. Bunları da alalım. Bak mesela bunda bile böyle hep böyle yapıyorum arkadaşlar. Yani siz de yapın. Hem yer açılmış oluyor. Şimdi size Yetball'u göstereyim. Görüşürüz. Şimdi bir ayarlama yapıp hemencik Yetball'u açıyoruz.